Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
Yakışıklım, ben de farkındayım zorlukların. Yani tabii ki Türkiye huzurlu bir yer değil. Yani çok zorlu bir yer, farkındayız. Ama ahir zamandayız ve bir deccal saldırısı var ve biz buraya imtihana geldik. Burası Norveç, İsveç gibi olmaz. Yani Hollanda gibi olmaz. Bura Orta Doğu. Bura peygamberlerin çıktığı yer. Bura Deccal'le Mehdiyet'in çatışacağı yer. Dolayısıyla tabii ki bir gerginlik, bir zorluk, tabii ki acılar ve çileler olacaktır. Ama sonuçta ferahlık, güzellik, iyilik, aşk, tutku, sevgi de buradan çıkacaktır. O yüzden biraz sabırlı olursan inşallah güzel günler göreceksin. Ben yakışıklımı bir daha göreyim.
Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
Güzel yüzlüm, yakışıklım, ben seni haklı buluyorum, doğru. Peygamberimizin bulunduğu yer de çok zorluydu. Ama oradan İslam güneşi doğdu. Hazreti Musa'nın olduğu yer kolay bir yer miydi? Çok zordu. Ama Allah'a şükür ki burası yine İslam ülkesi, Müslümanlar var. Deccal dışarıdan saldırıyor. Ya Deccal direkt içimizde de olabilirdi. Ki yine Müslüman kardeşlerimiz var. Yine imanlı bir ülkedeyiz. Müslüman bir ülkedeyiz. Buna rağmen bak ancak ucu ucuna Deccal'e gücümüz yetiyor. Ancak mücadele edebiliyoruz. Onun için diyorum ben hükümeti destekleyelim. Güçlü devlet, güçlü hükümet, güçlü liderlik olsun diyorum ki iyi karşılık verebilelim bunlara.